Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fidgetlarıma bakacağız. Bazılarını ben yaptım, bazıları da e, aldığım şeyler. E, ilk öncelikle popitlerimle başlamak istiyorum. Şöyle bir tane kare popitim var. Çok güzel bir ses çıkartıyor. İsterseniz birlikte bakalım. Bu popitim böyle ses çıkartıyor. Arka tarafı da böyle. Bunda fazla ses çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden e, arka tarafını daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. E, ondan sonra geçelim diğer popitimize arkadaşlar. Diğer popitimiz de böyle açık e, pembe. Toz pembe diyebiliriz. Çok güzel bir popit. E, bunu da deneyelim. Bu yuvarlak ama arkadaşlar. Şu arka tarafı da bunun harika. Şöyle arka tarafını çevirdim. Bunun da arka tarafı çok güzel ses çıkartıyor. Evet arkadaşlar, bu popitimiz de böyleydi. Şimdi e, diğer fidgetlarımıza geçelim. Bunlar böyle sıkma stres atma topları gibi. İlk öncelikle en büyük şeyimle başlayacağım, fidgetimle. Arkadaşlar bu böyle kocaman. İçinde e, kum var ama taşsız kum. Bunu çok seviyorum. Güzel ses çıkıyor. E, çok güzel. Bunları çok seviyorum. Diğer şeyimi getireyim. Bunlar yan yana dursun. Bunda da e, bu da mavi. Bunda da arkadaşlar çok minik minik taşlar var. Bunda hiç taş yok. Bunda minik minik var. Bu da güzel. Ben bunu da çok seviyorum. E, diğerine geçeyim. Bu da arkadaşlar bunun içine çok az koydum. Sonradan pişman oldum. Çözmeye çalıştım ama daha sıkı oldu. Böyle bu ba bol. Yine bunun içine koyduğum kumdan böyle. Bunu da şuraya koyayım. Ve bunlar değil de içine bunun nişasta koydum arkadaşlar. Bu nişasta gerçekten çok güzel bir şey veriyor. Hissiyat. Nişastayı çok sevdim. Sesi desen, şekli desen, hissiyatı desen çok güzel. Evet, böyle. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Güzel bir dokusu var. Güzel yani. Ben bunları da çok seviyorum. Ee, bir de şöyle var arkadaşlar. Küçük su balona koyduğum. İçinde yine e, buna koyduğum kumdan var. En büyük koyduğum kumdan var. Bu da çok güzel aslında. Bunu da çok seviyorum. Ve şimdi bunu koyduktan sonra güzel birbirlerine yapışan gökkuşağı renkli fidgetlarım olacak arkadaşlar. Onları da göstereceğim.
Bunlar birbirine yapışıyorlar. Bunları da ben yaptım. Şöyle bakın. Artık yapıştılar, birbirlerine ayrılamazlar. Bakın. Birbirlerine yapışıyorlar. Böyle. Birbirlerine yapışabiliyorlar. Böyle arkadaşlar. Fidgetlarımız böyle. Ee, böyle bundan buna böyle böyle bir sürü fidgetlarımız var. Arkadaşlar, yakında bunların yapımının videosu gelecek. Siz de yapmak istersiniz diye. Bunlar güzeldir. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Ee, böyle arkadaşlar. Ben fidgetlarımı yaptım. Popitlerim. Popitlerim. Hepsi burada. Önde popitlerim ve altında bir sürü fidget. Arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.